Beijo, beijo. Be engelliler Spor Federasyonu'nun ilçemizde oturarak birinciliği voleybol turnuvasının düzenlenmiş olmasından dolayı mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Bu organizasyonun ilçemizde gerçekleşmesinde emeği olan Türkoğlu Belediye Başkanımız Osman Okumuş Bey'e, kıymetli ilçe müdürümüze ve bu hususta bizlere destek olan federasyonumuzun böyle bir organizasyonda bulunması ilçemiz adına bir şans olduğunu düşünüyorum. Buraya Türkiye'den 10 ilden gelen sporcularımızın buradaki müsabakalardaki göstermiş oldukları çaba, istek ayrıyeten bizi memnun etmekte. Sporun yaşamın her alanına dokunmuş olması da bizi ayrıyeten mutlu etmektedir. Teşekkür ediyoruz. Evet, evet ilimizde böyle güzel bir organizasyona ev sahipliği yapmak bizleri gerçekten ziyadesiyle mutlu ediyor. 10 ilden sporcularımız burada oturarak voleybolun birinci ligin birinci etabında mücadeleyle karşı karşıya geliyorlar. İnşallah dostluk ortamında çok güzel bir müsabakalarla şehrimizden bu sporcularımızı uğurlarız. Ben organizasyonu şehrimize verdiği için başta federasyon başkanımız Muaz Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yine ev sahipliği noktasında bizlere destek veren Türkoğlu Belediye Başkanımız Osman Okumuş Bey'e de çok teşekkür ediyorum. E, emeği geçen bu mücadelenin burada yapılması için emeği geçen tüm paydaşlarımıza herkese şükranlarımı arz ediyorum. Hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum. Çok... İrfan, İrfan Türkiye Beden Spor Federasyonu Otomayak Başkanı. Bugün Türkoğlu ilçemizde ee, oturarak voleybol birincilik birinci etap müsabakalarını yapmaktayız. Burada bize ev sahipliği yapan başta Türkoğlu Belediye Başkanımız Sayın Osman Akınış'a, Türkoğlu Kaymakamlarımıza, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğümüze hasreten teşekkür ederim. Şu an müsabakalarımıza 10 farklı şehrimizden 10 tane takımımız katılmakta. Bunları burada ağırlamaktan da büyük memnuniyet duyduğumuzu belirtmek isterim. Kahramanmaraş olaraktan, Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nun çeşitli branşlarında da inşallah bu müsabakaları diğer ilçelerimize de yayaraktan hem sporun bu noktada gelişmesine hem de Kahramanmaraşımızın tanıtımı açısından faydalı olacağı kanaatindeyiz. Bu vesileyle bu organizasyonun buraya verilmesinde emeği olan başta Federasyon Başkanımız Sayın Muaz Gezene, Türkoğlu Kaymakamımız Sayın Mahmut Ersanlıoğlu'na Türkoğlu Belediye Başkanımız Sayın Osman Akumuş'a hasreten teşekkür etmek isterim. Burada bizlere sıcak e, ev sahipliği, misafirperverliklerinden dolayı da Türk oğlu halkına da teşekkürlerim, bir borç bilirim. E, saygılar sunarım. Bedensel Engelliler Federasyonumuzun 2022 yılı faaliyet programında yer alan birinci, Lik, birinci etap maçlarımızı bugün burada Türkoğlu ilçemizde müsabakalarımızı başlatmış bulunuyoruz. Bu müsabakalarımızın burada yapılmasında emeğe geçen başta Sayın Kaymakamımız Mahmut Ersanlıoğlu Beyefendi. Ye. Yine gelen tüm takımlarımızın ihaşesini karşılayan Türkoğlu Belediye Başkanımız Sayın Osman Okunuş Bey'e çok teşekkür ediyorum. Gençlik Spor Ün Müdürümüz Cemil Boz Beyefendi. Burada gerçekten kurumlarımız bir birliktelik gösterip ilk defa oturak velel, voleybolu e, birincilik müsabakalarını Türkoğlu ilçemizde Maraş, Kahramanmaraş'ta ilk ilk e, oturak voleybol birincilik müsabakasını Türkoğlu'nda yapmış bulunuyoruz. Süper Ligi de 15 gün sonra Kahramanmaraş'ta yapılacak inşallah. Burada e, bizleri her türlü desteklerine esirgemeyen e, takımların buraya gelmesinde tabii ki Türkiye'de 81 ilimiz var, bir sürü ilçemiz var. Ama burada sunulan imkanlardan dolayı takımların Türkiye'ye gelmesine sebep olmuştur. Yine tekrardan burada takımlarımıza bu imkanları sunan kaymakamımıza, sayın belediye başkanımıza, il müdürümüze teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.